E
Merhaba arkadaşlar. Ben size harika kanatların çadırını anlatacağım.
Evet, biz Emir'e harika kanatlar çadırı aldık. Bugün Emir size harika kanatlı çadırını tanıtacak. Şöyle bir gezelim harika kanatlı çadırını Emir. Bize harika kanatlı çadırının üstündeki karakterleri anlatsın.
Geziyorum.
Ben buradaki karakteri bilemiyorum. Buradakine gelir misin? Bu karakterin adı ne?
Beş.
Vay canına.
Bu pay, bu şey, bu da beş.
Paul, Jet. Vay, Super Wings.
Bu da, bu da Philip, bu da Tony'nin ekibi Jet, bu da Dizi'nin ekibi, bu da Poy'un ekibi,
Harika kanatlar. Yanına geleceğim. Beni beklemen lazım. Beni beklemen lazım. Şöyle geçiyoruz.
bu da Philip.
Vay canına, ne kadar güzel renkleri varmış bu çadırın böyle Ahmet Emir.
Burada da yazısı var.
Ahmet Emir buradakileri, Ahmet Emir buradakileri tanıtır mısın bize sırayla yavaş yavaş bir duyalım bakalım şunların renklerini.
Harika kanatların çadırı. Evet. Ee, Tony'nin ekibi.
Donnie'nin ekibi mi? Vay canına, şuna bak.
Jet. Jet de ona dönüşüyor.
Jet. Evet.
Dizi'nin ekibi ona, ona da dönüşüyor.
Dizinin ekibi de ona dönüşüyor.
Poy onun epinin ekibi bu Jet de ona da dönüşüyor.
Vay, Super Wings. Harika kanatlar. Peki bu çadıra şöyle bir bakalım. Bu çadıra nereden giriş yapılıyor? Vay canına, buradan.
Burada.
İçeride neler varmış böyle? Bakalım. Evet, içeri bir girelim bakalım. Bize içeride vay, burada da harika kanatlar var. Ahmet Emir içeri bir girip tanıtır mısın bize? Bakalım şunlara.
Evet. Bak bu Tony, bu Jet, bu Jerome, bu da Jet, bu da Papa Wheels.
Vay. Ahmet Emir şunlara bir bakalım şöyle. Ne kadar güzeller ya.
Anne bir dakika.
Evet, dışarı bir çıkarıp bize tanıt bakalım şunları. Gel bakalım, harika kanatlarını dönüştürsün Emir, yavaş yavaş bize tanıtsın.
Bak bu Papa Wheels.
Vay, bunun adı ne Ahmet Emir?
Jet.
Jet. Bir dönüştür bakalım. Şu yerde bir dönüştür, görelim bakalım. Ay canına, harika kanatlar. Robota dönüştür bakalım. Şu an neye dönüştü bunlar? Bu şu an robota, normal şeye dönüştür bakalım bunu.
Robota.
Vay, şuna bak.
Uçağı mı?
Evet, uçağa dönüştür harika kanatını.
Merhaba. Bak bu da.
Harika. Harika kanatını bir uçağa dönüştür bakalım. Bakalım bakalım. Evet. Vay canına, kolları da gidiyor. Bacakları da gitti. Bakalım, yere koy bakalım bir görelim. Hmm, ne güzel görünüyor. Jet uçmaya hazır.
Şimdi tüfete.
Evet, şimdi diğerlerini de yapsın. Vay.
Bak bu Papa Wheels.
Papa Wheels'a bakalım.
Göster bakalım Papa Wheels'ını bize. Vay, bu küçük Papa Wheels. Evet, bu küçük harika kanatlardan Papa Wheels. Bunu da yanına koyalım Jett'in. Jett'in yanına, evet, Emir dönüştürdü. Ne güzel görünüyor.
Bu da Jelo.
Bakalım Jerome'a bir. Evet, Jerome. Jerome'un özellikleri neydi Emir?
Ee, uçabiliyor, robota dönüşebiliyor. Bazen tıdıdırıyor, nas edebiliyor.
Dans, bu, bu da, evet, dans ediyordu. Evet, dans edebiliyordu bu. Evet, diğerinin adı neydi oğlum?
DONNİE.
DONNİE. Vay canına, Donnie'ye bak, ne kadar güzel bir DONNİE böyle. Bir dönüştürür müsün parçalarını, kollarını yavaş göremiyoruz. Vay canına, şunların güzelliğine bak. Jet, Jet teslimat yapan bir uçaktı değil mi Ahmet Emir? Kollarına bak şunun, ayakları da var burada. Burada da mandalları. Ayakta durma, yani yerde durmasını sağlıyor. Çok güzel Ahmet Emir. Buradan da, buradan ayaklarından mı ateşi çıkıyordu bunun?
Hayır, bak burada jet hızı diyor.
Jet hızı.
Jet hızı.
Evet, jet hızı diyor ve uçuyordu, teslimatları yapıyor. Donnie'ye bakalım. Vay DONNİE, ne kadar güzel. DONNİE de, Donnie'nin de alet çantası var ve yardıma, yardıma muhtaç olanlara yardım ediyordu.
Evet, hem de hem de hem de hem de onun süper mega e, robot medazonu var.
Evet, koy bakalım yere diğer arkadaşlarının yanına onu. Bir daha tanıtalım. Bunun adı DONNİE. Bu Jero. Şöyle Jero'nun burnu, kanatları. Yanında da Papa Wheels var. Bakalım şu Papa Wheels'a. Ay ne kadar güzel bu Papa Wheels ya. Çok güzel. Yanındaki de arkadaşları Jet'in. Ahmet Emir, bugün hava çok sıcak, değil mi?
Hı. Evet, evet.
Sence biz bunları... Acaba çok sıcaklamışlar, birazcık bunları küvette yıkayalım mı? Ne dersin?
Evet. Ben tüvette yıkanmayı seviyorum.
Sırayla, evet, sırayla yavaşça atalım bakalım küvetinin içine.
Hayır, ben robota dönüştürdüm.
Tamam, robota dönüştürerek yavaşça atalım bakalım. Ya vay, harika kanatlar serinleyecek. Emir şimdi onları yıkayacak değil mi Emir?
Hı hı.
Hadi bakalım sırayla.
Bakın burada tüvetimiz var.
Evet. Uhu, harika kanatlardan Jet.
<laughs>
Evet, şimdi diğer arkadaşlarımızı da atalım. Ve bunun adı ne ya?
Papa Wheels.
Bakayım. Göremedik. Bir daha görelim bakalım. Papa Wheels. Ver bakayım şunu bir. Bakayım. Vay canına, bu bir Papa Wheels. Papa Wheels da şimdi suyun içine girmeye hazırlandı ve girdi. Evet, serinliyorlar burada. Evet, diğer oyuncaklarımızı da alalım. Papa Wheels da yerini aldı. Evet, diğer oyuncakları da alalım.
Tamam.
Evet. Şimdi sırada hangi oyuncağımız var?
Jero.
Jerome. Evet, bakalım Jerome da suyun içindeki yerini aldı. Evet.
Burada daha su var.
Şimdi, evet, şimdi hangi oyuncakta sıra?
DONNİE!
Bakalım DONNİE de, DONNİE de dönüşerek gitsin bakalım.
DONNİE! Dönüş!
Dönüşerek havuzun içine iniş yapsın. Evet, DONNİE.
Anne.
Bakalım. Donnie'yi de atalım bakalım havuzun içine iniş yapsın DONNİE de. Vay, ay, baksana kolları da çıkıyor, ne kadar güzel. Oo, hepsi Ahmet Emir ne güzel suyun içindeler. Serinliyorlar. Hadi onları bir yıkar mısın Ahmet Emir? Yavaş yavaş bir görelim. Hangi oyuncağını yıkıyorsun Emir?
Papa Wheels.
Papa Wheels'ı yıka bakalım şöyle kanatlarını güzel güzel.
İlk önce ayağını. Ayağı çok iyi yanmış.
Evet. Yıka bakalım. Sonra havlunu yere ser ve kurulayalım.
Sonra dolarını.
Evet, hepsi sırayla yıkanıyor Emir, serinliyorlar. Evet, Jett burada. Bakalım şuna. Jett buradasın. Burada hangi oyuncak var? Bu?
Jero.
Bu Jerome. Bakalım. Oo, burada da DONNİE var. Evet DONNİE. Evet, Papa Wheels'ını mı kuruluyorsun Emir?
Hı hı.
Güzelce kurulasın bakalım. Papa Wheels'ını kurula ve yanına koy. Diğer oyuncakları da gelecek. Çünkü koy şimdi havlunun içinde dursun. Diğer o...
Şunu şöyle dizelim.
Evet, Papa Wheels da yıkandı. Şöyle bakalım Papa Wheels'ına. Evet. Şimdi hangi oyuncağını yıkıyorsun?
Dizelim.
Jerome'u yıka bakalım. Evet.
Şimdi kanatlarını.
Evet, kanatlarını da yıka.
Kanatları çok iyi yanmış.
Sonra çıkar bakalım. Evet. Çıkaralım bakalım havlunun üstüne. Kurula bakalım Jerome'u da. Evet, Jerome'u da kurulayalım.
Evet, kuruladıklarımızı şöyle halının üstüne veya şuraya koyalım. Evet, koy bakalım. Evet, şimdi diğer oyuncaklarımızı da alalım. Evet, yıkandılar ve tertemiz oldular. Ahmet Emir, hangi oyuncağını yıkıyorsun şimdi?
Şimdi DONNİE.
Şimdi de DONNİE. Oo, DONNİE. Serinliyor DONNİE suyun içinde. Evet, ayaklarını da yıkadık. Şimdi onu da kurulasın Emir ve sonra...
Da kollarını da gözünü de ayaklarını.
Evet, bence yeterince yıkanmış. Evet, havluyu alalım. Kurulayalım güzelce. Evet, kurulandı. Donnie'yi de koyalım arkadaşlarının yanına. DONNİE yıkandı. Pırıl pırıl parlıyor DONNİE. Evet, arkadaşlarının yanına götürelim Donnie'yi dönüştürerek. Evet, şöyle.
Hem de uçakta dönüşüyor.
Evet, koyuyor şimdi Ahmet Emir. Uçağa dönüştürüyor. Evet.
Bitmiyor.
Evet. Ve o da arkadaşlarının yanına geçiyor. Hangisi kaldı?
Jet.
DONNİE, evet. Şimdi de Jett'i yıkıyoruz. Sonuncusu bu Jett'imiz. Evet, yıka bakalım Jett'in kanatlarını Ahmet Emir. Evet. Yıkadı güzel. Kollarını da çıkardı Ahmet Emir. Kolunu da taksın. Onu da kurulama bir havlusunun üzerine alsın. Hadi bakalım. Ve sonuncumuz da geldi. Jett. Kurula bakalım Jett'i Ahmet Emir. Kurula kurula kurula. Evet. Donun Jett'imizi de yaptık.
Ay.
Kuruladık.
Kötüsü değil mi?
Hadi koyalım artık onu da yerine bakalım. Evet, koy artık o arkadaşlarının yanına onu da bakalım. Şöyle yıkanmış hallerine bir bakalım sonra.
Hayır.
Evet. Şimdi Emir bunu dönüştürüyor. Vay canına, ne kadar hızlı yapıyorsun öyle. Oo. Evet. Ve sonuncu oyuncağımızı da koyalım.
Ay.
Tekrar bakalım. Koyalım bakalım. Evet. Emir, bir bakabilir miyiz şimdi yıkanmış hallerine?
Evet.
Evet, Jett. Vay canına, pırıl pırıl oldu Jett. Jett'in gözleri. Bu da DONNİE. Bu da JEROME. Bu da Papa Wheels. Evet, pırıl pırıl oldular. Harika görünüyorsunuz. Çok güzel.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.